Soner Yalçın, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın söylediği tam kapanmaya karşı çıkan vatan hainidir sözlerini eleştirdi. Sözcü gazetesi yazarı Soner Yalçın bugünkü yazısında Ahmet Hakan'ın sunduğu Tarafsız Bölge programının 26 Nisan tarihli bölümüne konuk olan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın açıklamalarını hatırlatarak eleştirilerde bulundu. Yalçın, Profesör Ceyhan'ın koronavirüs salgınının başından bu yana yaptığı birbiriyle çelişen ifadelerine yer verdiği yazısında Profesör Ceyhan'ın ekranlara çıkmasının yasaklanmasını isteyecek değilim. Aksine daha da çok çıksın ki bilim dünyamızın ibretlik hali görülsün dedi. Bilim sözcüğünü ağzından düşürmeyen tıp insanlarının hiç kuşku duymadan kendinden emin olma hali beni hep şaşırtıyor. Profesör Ceyhan pandemide bunun prototipi oldu eleştirisinde bulunan Yalçın şunları kaydetti. Önce mutasyon diyenlere dudak büktü, sonra mutasyonu dilinden düşürmez oldu. Covid-19 mutasyona uğrasa ne olacak sorusuna şu yanıtı verdi. Kötü bir mutasyon da olabilir mi düşüncesi olabilir. Bu tabii binlerce kat daha düşük bir ihtimal. Virüsün özelliğini kaybedip daha az bulaşır hale gelmesi için o dikensi yapısında herhangi bir değişiklik yeterli olabilir. Ama daha kötü hale gelmesi için çok özel değişiklik olması lazım. O çok daha düşük bir ihtimal. Şunu da söyledi. Eğer gerçekten orijinal virüsten daha hızlı yayılıyorsa salgının bitmesi için beklediğimiz mutasyonun başlangıcı olabilir. Dediklerinin tam tersi çıktı. Bugün diyor ki tam kapanma şart. Buna karşı çıkanlar vatan hainidir. Karşımızda böyle bilim insanı var. Ekrana ilk çıktığı günlerde altyazılarda adının önünde bilim kurulu üyesi yazıyordu. Hiç sesini çıkarmadı. Sonra da olmadığı ortaya çıktı. Yine bir Ahmet Hakan programında Allah neden virüsleri yaratmış? Çünkü insanların belli bir sayının üzerinde çoğalmaması gerekir. Yoksa insanlar yiyecek ekmek bulamazlar dedi. Profesör Ceyhan'ın ekrana çıkmasının yasaklanmasını isteyecek değilim. Aksine daha çok çıksın ki bilim dünyamızın ibretlik hali görülsün. Ekranda daha neler söyleniyor neler. Susuyorsam bir avuç kalmış hekimlere saygımdan susuyorum. Keşke denk gelmeseydim ekranda o vatan haini sözlerine, ayıptır dedi.